Hoş geldiniz. Evet, bugün Cuma, bir boğa dolunayı öncesi ilk cumamız, yani tek cumamız diyebilirim. Eril dişil açılımı yapacağız. Bakalım İmparatoru İmparatoriçeyi bir çıkartalım. Eril dişil enerjinin e, bu haftaki durumu ne olacakmış? Şöyle bir aydınlatalım mevzuları. Dün ay Oğlak'taydı. <laughs> Tam da benim ayımın üstünden <laughs> geçti. Son kez aylarımız Oğlak'ta yirmi sekiz yirmi dokuz derecede tekrar birleştiler. Ee, Oğlak aslında derin bir şifa e, çalıştırır diyebilirim. E, burada gerçek anlamda duygusal dönüşümü, değişimi hissetmemiz veya hissettiğimiz bir e, süreç olmuştur. E, farklı konularda aydınlanmış olma ihtimalimiz çok yüksek. E, Kovaya geçen ayla beraber bugün itibariyle olayları daha mantık çerçevesinde değerlendiriyor olabiliriz. E, ama bireysel olarak, e, insani olarak olayları daha çözüme odaklı gidiyor olabiliriz. E, yani kovanın hümanistliği tabii ki söz konusu ama hümanizmin içinde insan sevmekten ziyade insanlığa hizmet açısından e, çalışır e, Kova burcu diye de eklemek istiyorum. Evet, ilk etapta İmparator ve İmparatoriçe'nin şöyle bir gündemini size okuyayım. Bakalım İmparator ve İmparatoriçe'nin gündemi neymiş arkadaşlar e, şu günlerde. E, onların önemsedikleri konu neymiş? Önce bir ona bakalım. Ondan sonra da açılımlarım, açılımımıza devam edeceğiz. E, dişil enerjinin şu andaki gündemi. Evet. E, beklentisi daha fazla olsa da karşı taraftan gelen talepler, pardon e, hediyeler, verilenler e, ya da sunulanlar onun için yeterli gelmiyor. Şu an tatmin olamıyor. Bugün de paylaştığım gibi ben kendime bir prenses hayatı zaten yaşatıyorum. Yani ben kendimi bir prenses gibi hissediyorum zaten. Burada da Tılsım Prensi, trans, Tılsım Prensesi var. Ee, senin bana artık prenses gibi davranmandan ziyade bir kraliçe gibi davranmanı bekliyorum ya da o şekilde bir tavır sergilemeni bekliyorum gibi talepkar bir hali olduğunu düşünüyorum e, İmparatoriçe'nin, yani dişil enerjinin. Ama bunun yanında hala verici olduğu taraflar var ama e, çok fazla vermekten ziyade artık verme konusunu e, biraz daha minimize etmiş durumda olduğunu görüyorum. Peki imparator, yani Eril enerjimiz ne durumdaymış? Eril enerji biraz daha uçkurunun derdinde de diyebiliriz. <laughs> Bir takım haberler gönderiyor, bir takım konuşmalar yapıyor. Ee, belki dişil enerjiyi gerçekten kıymetli hissettirecek cümleler kuruyor ama bunun alt metninde aslında seni e, seninle yapmış olduğum görüşmeler, seninle yapmış olduğum konuşmalar e, günün sonunda e, daha çok e, bedensel birliktelik için e, enerjiyi çalıştırıyor bende diye. E, bu konuda da tüyo veriyor ama tabii dişil enerjinin beklentisi daha böyle topraklanmış, daha böyle oturmuş bir e, tavır ya da bir ilişki ama eril enerji daha çok e, daha havai diyebiliriz, yani olaylar daha farklı bir şekilde daha havada kalıyor. E, ve dişil enerji de aslında burada amacının ne olduğunu algılıyor diyebilirim. Evet, bugünlerde enerjileri şu an eril ve dişil enerjinin e, alan enerjileri bu şekilde. Peki durumlar nasıl ilerliyormuş ona bakalım. Dişil enerji nasıl davranıyor eril enerjiye? E, dişil enerjinin davranışları e, ben kendi e, malikanemi zaten yaptım diyor. Bahçemde çok güzel üzümlerim var. E, ben kendi zenginliğimi kendim oluşturmuş durumdayım ve aslında da kimseye de ihtiyacım yok. Klasik bugün ay oğlak, şey oğlaktan sonra, yani dün ay oğlaktı, bugün ay kova. Daha satürnyen bir tavır. E, ben buradayım. Bana beni gelen <laughs> yani bana gelen beni iyi hissettirsin ya da e, ne diyelim bir tık yukarıya çıkartsın havasında. E, çünkü ben zaten dünya işlerine gayet hakimim. E, lakin e, yalnız da çok mutlu olabilirim da neden başkası da yanımda bir partnerim de neden olmasın gibi bir tavır sergiliyor eril enerjiye karşı ve eril enerji bunu farkında. Eril enerji hiç e, inat etmiş durumda, e, hiç düşüncelerinden ve e, içindeki o <laughs> hormonal hareketlerden ödün vermiyor. E, evet, sana da sana çok güzel şeyler vaat ediyorum. Yeni şanslar, yeni yollar, yeni gez, gezintiler, yeni maceralar, belki yeni seyahatler vaat ediyorum. Ama günün sonunda seninle zaman geçirmemin alt metninde gerçekten e, üst oktavda çalışan bir arzu var diye de e, bunu da tavırlarıyla da belli ediyor dişil enerjiye karşı. Peki düşünceleri ne diye düşünürse diye bakarsak e, dişil enerji ah, genel anlamda bence eril enerjilerle alakalı e, şifalanma sürecinde. Yani ben belki de bugüne kadar e, düşündüm, istedim, e, bu şekilde davrandım ama belki de eril enerjilere genel anlamda e, daha farklı davranmam ya da onlar hakkındaki düşüncelerimi değiştirmem lazım ve gerçekten şifalandırmam lazım eril enerjilere karşı şeyimi, kafamda oluşturduğum o çerçeveyi farklı bir hale getirmem lazım. Ve burada herkesin aynı olmayacağını, ne olursa olsun sonucunda onun bir erkek olduğunu, eril enerji olduğunu kabul etmeliyim. Ve artık eril enerjiye karşı bütün toplamda yaşadıklarımı da bir kenara koyup düşüncelerimi şifalandırmalıyım gibi bir hali var dişil enerjinin. <laughs> Eril enerjide düşünce deyince hep kılıçlar çıkıyor. Şaşırıyor muyum? Hayır. Eril enerji hala karşı taraftan ne alıp götürürüm? Ee, onun kalbini nasıl çalarım? E, fikirlerimi ona nasıl kabul ettiririm? Aslında vurkaç nasıl yaparım diye düşünmüyor değil. Şu andaki eril dişil enerji gene dişil çok ener, e, oturaklı bir şekilde düzgün bir ilişki ararken eril enerji biraz vurkaç derdinde gibi görüyorum arkadaşlar. Üzgünüm ama burada öyle gözüküyor. Peki dişil enerjinin erile karşı duyguları ne alemde? Evet, bir azize halinde bekliyor. Yani çok üst sınıfta çalışan bir vibrasyon bu. Gerçekten dişil enerji dişiliğini ve bilgeliğinin farkında. Artık bana boş boş işlerle gelme diyor. Ben sana tam anlamıyla yüzde yüz dişilik yapabilecek bir kadınım. İstersem gerçekten seni hani uçururum <laughs> dişil enerji olarak. Hayatta yaşayabileceğin en güzel deneyimleri benimle ve benim duygularımla ve benim hissedişimle yaşarsın. Ee, ama e, duracağın yeri de bilmelisin gibi bir hissiyat var şu anda dişil enerjinin eril enerjiye karşı. Peki eril enerji yok. <laughs> Yani eril enerji e, çok hızlı, yani olayı koparmak peşinde. Bana böyle yaptıkça ben sana sinirleniyorum. Aslında e, sana karşı bir şeyler hissetmek e, ve bu hissedişin arkasından gitmek istiyorum ama sen bana böyle karşımda dik durdukça, e, iradeni konuşturdukça, iradeli bir tavır sergiledikçe beni gerçekten beğendiğini ve sevdiğini bildiğim halde bana karşı bu kadar e, nobran davrandıkça <laughs> e, beni çok sinirlendiriyorsun diyor ve daha böyle sana e, senin Sana olan duygularımı daha stratejik bir hale getirmeme sebep oluyorsun diyor. E, ve belki de topraklanabilecek bir e, duygusal dünyayı e, daha gelgeç hale sen getiriyorsun diye bir de üstüne üstlük beyefendimiz sinirleniyor arkadaşlar. Peki o orada sinirlene dursun. Hemen eril dişil kartlarımızı da tabii ki çekeceğiz, koyacağız. Ee, iç, iç dünyalarında eril ve dişil enerjinin ne durumda olduklarına şöyle bir bakalım bakalım. Önce dişil enerjinin kuracağı cümleyi merak ediyorum. E, dişil enerji e, kozmik boyutta diye söylemek istiyorum. Bu kozmik daha yüksek boyutta, zaten kozmik boyuta çıkmış yani bir azize gibi de yaşıyor şu günlerde. Hayatına hiç kimseyi sokmuyor. Ee, gerçekten hayatında olmasını istediği partneri bekliyor. Ama eril enerjileri genel anlamda da cümle kurmak istiyorum. Eril enerjilerin daha fazla e, hani vurkaççı ya da uçkurunun derdinde falan e, olduğunu hissettiriyor bana bu kartlar. Peki eril enerji dişil enerjiye kozmik boyutta ne diyor aslında? Evet. Şu an bunu konuşmak istemiyorum. E, hayatla ilgili sıkıntılarım var ve her şey paraya dayanıyor. E, yanımda olmak olmanı istesem de kaosun içine seni çekmek istemiyorum. Kendimce bir çözüm buluncaya kadar yalnız olmayı tercih ediyorum. Evet, şu anda anladığımız kadarıyla eril enerji bir ilişki kurmak istemiyor. Ya da bir ilişkinin içinde olmak istemiyor. Yani sağlam, sağlıklı bir ilişkiden ziyade kendi hayatını oturtmaya çalışıyor. Çünkü gündem ve piyasa gerçekten çok zorluyor eril enerjiyi ve e, gündemi onun yüzde yüz para olarak görüyorum eril enerjiyi. E, öyle olunca tabii ki testosteronu ne yapsın adam? Çöpe atamayacak ya da e, sifonu atıp çekip e, şey atıp üstüne sifonu çekemeyeceğine göre daha çok düşünsel ve e, bedensel olarak e, gününü e, geçirmek için e, orada farklı eylemlerde bulunuyor diyelim. Peki dişil enerji kozmik, kozmik boyutta ne şekilde şu anda ona bakıyoruz. Dişil enerji bütün bolluğunu, bereketini farkında. Nar kartı çıktı. Sen benim sonsuzluğa açılan kapımsın diyor. Dişil enerji, eril enerjinin hayatında her zaman var olması gerektiğini biliyor. Bolluğunun ve bereketinin aslında bir partnerle süre gel- geleceğini de gayet farkında. Ee, o yüzden e, hiçbir şekilde reddetmiyor. Hayır, seni hayatımda istemiyorum, bir erili hayatımda istemiyorum demiyor. E, ama Burada da duruşunu da belli ediyor diyebiliriz dişil enerji. Gayet bekle işte, oldu, tamam o zaman ee, sen bir toparlan gel. Zaten ben bolluğun bereketin içindeyim. Ben bu bereket meselesini çözdüm bebeğim. Ee, senin şimdi çözmeni bekliyorum diyor. Bence dişil enerji eril enerjiye. Zaten eril enerjinin de bunu acilen çözmesi lazım. Peki bu ilişki ne olur? İlerleyen safhalarda şöyle bir bakalım, bu ilişki ne olur? E, Dolunay'a kadar bakıyorum zaten, farkındaysanız önümüzde bir dolunay var ve boğa dolunayı. Zaten orada özdeğer tamamen parayla alakalı gibi insanlara geldiği için e, onun sınavını da vereceğiz. Onu da söyleyeyim ben size. E, o yüzden ne olacakmış bakalım bu haftaki gidişat, ona bir bakalım. Evet, buradan burada bir e, kılıç üçlüsü diyebiliriz. Mikail'den üçlü çıktı. Geçmişi serbest bırakıp e, bu durumun kimseyi geliştir, e, geliştirmeyeceğini, e, zamanın da tüm yaralara şifa olacağını düşünmek lazım. Belki de dişil enerji çok fazla önceki yaşadığım, yaşamış olduğu şeylere takıldığı için, eril enerji de belki de madde planında çok fazla kara, para kaptırdım ben hatunlara gibi düşündüğü için. Ee, burada daha birbirlerine karşı e, ilk etapta kırgın gibi bir halleri var. Sonrasında bir değnek yedilisi, Cebrail'den yedili çıktı. İnandığın şey için ayağa kalk, kendine güven ve gücüne sahip çık diyor. E, ikisinin de aslında kendini bir şekilde savunmayı bırakıp güçlerini ortaya koymaları ve karşılıklı oturup sağlıklı bir şekilde e, konuşmaları ve uzlaşmaları gerekiyor. Burada sen haklısın, ben haklıyımdan ziyade e, uzlaşmacı bir e, ortama girilmesi çok çok hayırlı olacak. E, peki sonrası ne olur? Güneş doğuyor. Çok güzel, şahane bir kart çıktı. Yaşamın muhteşemliği, e, olumlu düşüncelerin gücünün neleri başarabileceğini ve ilham veren zaferlerinde e, bu eril ve dişil çifti beklediğini söyledi kartımız. Çok güzel bir güneş kartı çıktı. Yani e, konuşarak ve birbirlerine tavırlarıyla aslında uzlaşabilirler. Her şey çok güzel olabilir. Ee, bunu ben bunu tamamen bir haftalık süreç için çektim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, toparlamak gerekirse dişil enerji, eril enerji size bugünlerde daha çok arzusunu ortaya koyacak. Çünkü hani alt metinde aslında güzel bir ilişki yaşamak istiyor olsa da seninle, şu anki madde planında yaşadıkları seninle bir ilişkiye başlayamayacak gibi ona hissettiriyor. O yüzden bir ilişkiye başlayamıyor ve hani çok güzelsin, çok hoşsun, seni arzuluyorum gibi tepkiler verebilir. E sen de ben buradayım, işte hayatım devam ediyor gibi böyle ağır bir havada olabilirsin. E, ama gerçekten istediğiniz bir ilişkinin içerisindeyseniz eğer, e, bir tarafa bırakın kırgınlıkları, birbirinizi suçlamayı, kendinizi savunmayı bir kenara bırakın.
Eğer güzel bir konuşma yaparsanız, belki de birbirinizle e, hobilerinizle alakalı, hoşlandığınız şeylerle alakalı güzel vakit geçirmeye ikna ederseniz ve bu esnada da sohbet ederseniz her şeyin çok güzel olacağına e, inanıyorum arkadaşlar. Çok güzel, keyifli bir e, eril dişil açılımı oldu. Hepimize şans, uğur ve bereket getirsin. Gönlümüzden geçen muradımız hepimiz için gerçek olsun diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum ayrıca. Venüs günümüz kutlu olsun. E, bereket günümüz hayırlı olsun. Kendinize çok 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 iyi bakın. E, haftaya olacak Dolunay için güzel bir çalışma hazırlıyoruz. Gene güzel Ahsenciğimle, değerli e, kuzenim ve arkadaşım Ahsenciğimle ve öğrencim. E, o yüzden hazır olun bakalım şifalanmaya. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sağlıklı, güzel hafta sonları hepimize olsun. Bay bay.